السلام عليكم ورحمة الله. آه، كيف حالكم؟ إن شاء الله بخير. اليوم آه، الموضوع الثاني من موضوعات الإملاء وهو الحذف والزيادة. Bugün ikinci konumuz imlada الحذف والزيادة. Yani بعض الكلمات فيها حرف زائد يكتب ولا يلفظ وبعض الكلمات بالعكس. Arkadaşlar, Arapçada bazı kelimelerde bir harf bulunur ama okunmuyor. Yazılıyor ama okunmuyor. Tam tersi de var. Bazı kelimelerde bazı harfler okunuyor ama yazılmıyor arkadaşlar. Bunları öğreneceğiz bugün. Tabi dersimiz basittir. Yani birkaç kelime var. Bunu ezberleyeceğiz. Budur yani. Ee, başlayalım. El-hazfu ve ziyade. El-hazf silmek demek ama burada bir terimdir. Yani bir kelimede bir harf yok ama okunuyor. Yani silinmiş bir harf var. Ez-ziyade fazla demek. Fazla bir harf var. Yazılıyor ama okunmuyor arkadaşlar. Buradan başlayalım. Ez-ziyade. Bazı kelimat fiha harf ziyade yukteb lakin la yulfaz. Yukteb yazılıyor ama okunmuyor. La yulfaz. Telaffuz edilmiyor. Okunmuyor arkadaşlar. Nerede? Bir. Ba'de vavil cema'a. Yani vavul cema'dan sonra. Biliyorsunuz e, vavul cema'a e, fiillerde bulunuyor. Fiillerde bulunuyor. Vavul cema'a ne demek? Fiil sonunda vav geliyor. Niçin geliyor? Böyle çoğul yapmak için fiil. Yani bir örnek diyelim. Zehebe. Zehebe ne demek? Gitti demek. Zehebe gitti demek. Peki gittiler nasıl olur? Zehebu olur. Bu vav vavul cema'a olur. Zehebe gitti. Zehebu gittiler. Ama böyle değil. Elif ekleniyor. Bakın burada elif okunmuyor. Yazılıyor ama okunmuyor. Böyle zehebu ve değil, zehebu. Başka bir örnek. Ketebe yazdı demek. Yazdı demek.
Ketebu yazdılar. Ama burada bir harf geliyor. Elif yazılıyor ama okunmuyor. Böyle ketebu ve değil, ketebu. Bakın böyle de ketebu, böyle de ketebu. İkisi de ketebu ama böyle yazarsak yanlış olur. Tamam arkadaşlar, yazıl, yazılıyor ama okunmuyor. Okunmadığı halde yazılması gerekiyor arkadaşlar. Dikkat ediniz. Şimdi böyle fi vavil cema'a, ba'de vavil cema'a. O zaman elif elif harfi nerede? Vav diyelim. Vavul cema'a, cemaat ve çoğul vav diyelim. Vavul cema'a, çoğul vavı, çoğul vavı, vavından sonra ama nerede? Fiillerde. Fiillerde arkadaşlar. نكتب باللغة العربية أيضا بعد واو الجماعة الألف، ألف بعد واو الجماعة في الأفعال، بعد واو الجماعة في الأفعال arkadaşlar. Şimdi iki, متى يوجد حرف زيادة، yani nerede de bir harf var, o yazılır ama okunmuyor. Fazla olarak böyle yazılıyor ama okunmuyor. Ne, ne zaman? Mi'e kelimesinde yüz, mi'e, mi, e, yüz, yüz kelimesinde sadece bu kelime yüz kelimesinde burada ne var? Fazla yine eliftir burada. Burada zorunlu değil. Burada zorunlu değil, yani yazabiliriz, yazmayabiliriz, sorun yok. Neden diyeceksiniz? Kural sadece bir kelime istisna diyelim. Tabi nedeni var ama gerek yok. Şimdi arkadaşlar böyle yazabiliriz. Mi'e, mi, e, mi'e yüz demek. Böyle de mi, e. Ama bakın arkadaşlar me'e değil. Yani bu harf yazılıyor ama okunmuyor. Ya böyle me'e söylememiz, söylememiz yanlış olur. Tamam arkadaşlar, böyle mi'e, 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 mi'e aynı.
Ama burada böyle fazla olarak yazılmış. Tamam arkadaşlar. Böyle yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz, sorun yok. Ama siz gördüğünüz zaman bunu yanlış değil. Bu da yanlış değil. Peki bunu gördüğümüz zaman nasıl okuyacağız? Elif'i okumayacağız. Böyle me değil mi. Aslında böyle mi. Mi e. Tamam arkadaşlar. Bunu da geçtik. Üç ve son. O da bir kelime. Ulaike kelimesinde burada elif dedik değil mi? Elif harfi mi'e yüz mi'e kelimesinde. Şimdi ulaike burada fazla olan elif değil vav arkadaşlar. Burada bakın ulaike, ulaike değil, ulaike değil. Kur'an-ı Kerim'de çok geçiyor bu kelime. Çok çok geçiyor. Ulaike. U, u. Böyle u değil. Uzatma yok burada. Bu elif okunmuyor. Hatta Kur'an-ı Kerim'de böyle bir işaret var. Demek ki bu okunmuyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu nasıl okunuyor? U, u, ulaike, ulaike. Böyle ulaike değil, ulaike değil, ulaike. Tamam arkadaşlar. Şimdi burada fazla olan harf nedir? Vav burada. Vav harfi. Nerede? Ulaike. Ulaike ne demek ulaike? Onlar. Onlar. İşaret zamiri. Onlar. İşaret. İşaret zamiri. Tamam. Ulaike. Ulaike kelimesinde kelimesinde arkadaşlar. Böyle ez-ziyade ez-ziyade bitiyor. El-hazif kalıyor arkadaşlar. Böyle tekrar, genel te- tekrar. Ez-ziyade bir harf böyle fazla olarak yazılıyor ama okunmuyor arkadaşlar. Bu harf nedir? Elif olabilir, vav da olabilir. Vav sadece bir kelimede, elif hem bir kelimede hem de kural olarak fiillerde. Fiil sonunda vavul cema'a gelirse, bu çoğul vav gelirse ondan sonra elif eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada zehebe gitti demek.
E, gittiler dediğimiz zaman zehebu, vavul cema'a gittiler demek vavul cema'a. Peki bu elif nedir? Bu elif fazladır. Niçin? Kuraldır. Tamam arkadaşlar. Zaten bir nedeni var ama sonra e, öğrenebiliriz. Şimdi sadece bunu öğrenin. Eğer fiil böyle gittiler, geldiler, yazdılar, yaptılar. Eğer böyleler varsa Türkçe'de vav e, geliyor Arapçada, ondan sonra elif eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Ama bu elif okunmuyor. Böyle zehebu ve, ketebu ve değil. Ketebu. Burada uzatma var ama vav uzatması. Ketebu, zehebu, u, u, vav uzatması. Elif hiç okunmuyor arkadaşlar. İki, miye kelimesinde burada serbest. Burada zorunlu değil. Burada zorunlu. Burada zorunlu değil. Elif yazabiliriz, yazmayabiliriz. İkisi de doğru. Böyle olur, böyle de olur. İkisi de doğru. Vav nerede ekleniyor? Ulaike kelimesinde. Ulaike ne demek? Onlar. İşaret zamiri. Onlar. Vav harfi ulaike kelimesinde eklenir arkadaşlar. Nerede? Bu hemze ile lem arasında. Budur arkadaşlar. Şimdi ez-ziyade, hurufu ziyade budur. Bunları unutmayın arkadaşlar. Bunları siliyorum. Bunlar şimdi sileyim. Ez-ziyade bitti. Şimdi el-hazif öğrenelim. El-hazif ne demek arkadaşlar? El-hazif bir harf yok, yazılmadı ama okunuyor. İlginç bir şey ama birkaç kelimede zaten bu birkaç kelimeyi ezberleyeceksiniz. Budur yani. Sorun yok. Böyle basittir. Ee, öğrenelim şimdi. El-hazif bir kelimede harf bulunmadığı halde okunuyor. Tamam arkadaşlar. Peki bu harf nedir? Eliftir. Yine bu harf eliftir. Sadece e, eliftir. Burada vav yok. Sadece elif. Peki nerede? Bir. Fi bazı el kelimat. Fi bazı kelimat. Bazı kelimelerde. Bazı kelimelerde elif var. Böyle okunuyor ama yazılmıyor arkadaşlar. Hangi kelimeler? Bunu yaz bunları yazacağım. Siz ezberleyeceksiniz. Budur. Allah, Allahu Teala kelimesinde Allah, ilah, ilah Tanrı demek. Allah, Allah Azze ve Celle, İlah, Er-Rahman, Rahman olan Allah, Er-Rahman, Rahman. Böyle yazalım.
Ee, lakin kelimesinde lakin, ancak, fakat, lakin. Ee, bunlar da peki burada bakın Allah, Allah uzatma var ama elif yok burada. Bakın hemze, lam, lam, he. Elif yok ama elif okunuyor. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir işaret göreceksiniz. Ona ne diyorsunuz? Asar mı diyorsunuz? Asar sanki. Ee, bir e, ismi var burada. Tecvidi bilen biliyor. Ee, burada bakın H'den sonra, H'den e, önce afwan. H'den önce Allah, Allahu Teala. Allah değil Allah. Böyle uzatma var. Elif var ama yazılmıyor. Burada da ilah, ilah. La ilahe illallah. Bakın la ilahe illallah değil. La ilahe illallah değil mi? La ilahe, la ilahe illallah. La ilahe illallah değil. Bakın ilahe. Burada uzatma var ama yazılmıyor elif. Er-Rahman. Bakın Er-Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman. Er-Rahman değil. Böyle biz Bismillahirrahmanirrahim değil. Er-Rahmanirrahim. Burada uzatıyoruz. Lakin, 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 lakin değil, lakin, lakin. Burada uzatma var lam'dan sonra. Lakin. Burada da uzatma var ama yazılmıyor arkadaşlar. Bunu da bunu da yazmamız gerek yok. Tamam arkadaşlar, bunu yazmamıza gerek yok. Tamam. Sadece böyle kelime yazıyoruz ama anlaşılır. Zaten bunları ezberleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi iki ve son. İki ve son. Kelime e, elif pardon ne zaman ekleniyor? Böyle yani okunuyor ama yazılmıyor. Ne zaman? أيضا في بعض الكلمات الإشارة في e, pardon في بعض أسماء الإشارة. في بعض أسماء الإشارة yani bazı işaret zamirlerde. İşaret zamiri biz ona ne diyoruz? İsmul işara. İş, damirul işare değil, ismul işare diyoruz. Yani işaret isimleri diyoruz. Tabi sizde işaret zamiri. Fi bazı esma'il işara hâdâ.
Bakın hâzâ, hâzâ, hâzâ değil hâzâ. Hâzâ, hâzâ. Peki hâzâ elif olması gerekiyor böyle hâzâ. Ama böyle yazarsak yanlış olur arkadaşlar. Puan düşer arkadaşlar. Böyle yazmayacaksınız. Hâzâ böyle yazacaksınız. Burada bir elif var, yazılmıyor ama okunuyor. Hâzâ, hâzihi. Burada da aynı şekilde hâzihi. Böyle. Haulâ. Haulâ. Ha. Haulâ değil. Haulâ. Hâzâ. Hâzihi. Zâlike. Elif, lam, mim. Zâlikel kitabu la raybe fih. Zâlike. Bakın zâlike. Böyle elif, lam, mim. Zâlikel kitabu değil. Zâlikel kitabu değil mi? Zâlike. Demek ki burada bir elif var ama yazılmıyor. Peki neden hoca, neden? Bir nedeni var. Sonra öğreneceksiniz inşallah. Ee, ama şimdi bunu bilin. Bu kelimelerde elif yazılmıyor. Çünkü bazı arkadaşlar öğreniyorlar, böyle okuyorlar zâlike, böyle elif yazıyorlar. Tamam. Böyle yazıyorlar zâlike, puan düşüyor arkadaşlar sınavlarda. Onun için bunları ezberleyeceksiniz. Burada elif yok. Tamam arkadaşlar. Hâzâ, hâzihi, ulâ, haulâi, zâlike, ulaike de aynı şekilde az önce yazmıştık bunu. Burada iki şey var bu kelimede. Aynı kelimede hem fazla bir harf var hem silinmiş bir harf var. Burada az önce az önce ziyadede ne dedik? Bu vav ziyade fazladır. Peki burada eksik de var, silinmiş harf de var. Nedir? Eliftir. Nerede? Burada. Ulaike. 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 Kur'an'da, Kur'an-ı Kerim'de çok geçiyor bu kelime. Ulaike. Bakın ula, ulaike değil. Ulaike. Burada vav okunmuyor. Fazla oluyor. Burada da silinmiş elif de var. Hazif. Hem hazif hem ziyade var bu kelimede. Arkadaşlar bunu öğrenin. Ee, birkaç kere yazın. Alışın bu kelimeyi e, yazmaya. Onlar demek. Zalike o demek. O. Onlar. İşaret zamiri. Haulâi. Haulâi bunlar. Hâzâ bu. Hâzâ bu. Bu dişil için. Bu da eril için. Hâzâ İbrahim. Hâzihi Meryem. Tamam arkadaşlar. Şimdi tekrar edelim böyle genel.
Bazı e, işaret isimleri tamam böyle bitiyor. El-hazf yani kelimede bir harf var. Yazılmıyor ama okunuyor. Silinmiş. Tamam arkadaşlar. Bu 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 silinmiş harf ne olabilir? Sadece elif olabilir. Tamam arkadaşlar. Vav olmaz. Başka bir harf olmaz. Sadece eliftir. Peki nerede bulunuyor? Bazı kelimelerde, bazı isim e, şey işaret zamirlerinde. Hangi kelimede? Allah, ilah, ar-Rahman, lakin kelimelerinde ve hangi e, işaret zamirlerinde? Hâzâ, hâzihi, hâulâ, zâlike, ulaike. Tamam arkadaşlar, dersimiz budur. Ee, böyle e, video böyle çok uzun olmasın. Ee, tamam böyle bitiyor dersimiz. Ee, arkadaşlar ödev size e, sisteme yükleyeceğim inşallah. Ee, ödevleri vaktinde yapın arkadaşlar. Bir soru olursa kesinlikle WhatsApp'la e, bana sorabilirsiniz arkadaşlar.